Merhaba arkadaşlar. Bu videoda link kısaltarak nasıl para kazanabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle B C V C yazıp ilk çıkan siteye tıklıyoruz. Buraya girdikten sonra eğer kayıt olmadıysak Register'dan buradan e-mail ve şifreyle kayıt olabiliyoruz. Eğer kayıtlıysak Login'e tıklayıp buradan giriş yapıyoruz. Buradan giriş yaptıktan sonra karşımıza direkt böyle bir ekran geliyor. Burada e, linki kısaltmak için mesela en basitinden şuraya girip mesela vatan yazıyorum. Buradan rastgele bir şey, mesela direkt vatan bilgisayar. Tabi bu e, ban sebebi olabilir. Yani bu kadar büyük, yani mesela atıyorum Instagram, Facebook gibi şeylere kısaltmak ban sebebi olabiliyor. Bunu sadece denemek için gösteriyorum. Buradan kısalt diyoruz. Linkimiz kısaltıldı. Bunu kopyala yapıştır yaptığımız zaman karşımıza böyle bir ekran geliyor. Ve bu şekilde siteye atıyor. Mesela burada yazıyor bin tıklanmaya bir nokta doksan altı dolar veriyor. Tabi bu e, farklı ülkelerden gelen tıklanmaya göre değişebiliyor. Yani bu sayı hep bir nokta doksan altı olmuyor. Onun haricinde burada linkler var. İşte kısalttığımız linkler. Mesela bunu silebiliyoruz. Burada referanslar var. Mesela burada referans linki var. Bu videonun altına bu referans linkini koyacağım. Eğer bu linkten kayıt olursanız bize ekstra getirisi olacak. İsterseniz buradan kayıt olabilirsiniz bu linkten. Onun haricinde burada ödemeler var. Ödeme alt limiti banka hesabı için on dolar diyor. Yani toplam kazancınız on dolara ulaştığı zaman I B A N'ınızı verip buradan e, paranızı çekebiliyorsunuz. E, onun haricinde burada hesap var. Ad, soyad, adres, zip kodu, telefon gibi. Bunları da girebiliyorsunuz. Bu bilgileri de buraya girebiliyorsunuz.
Ee, onun haricinde yani site genel olarak bu şekilde. Buradan linkleri kısaltıp e, başkalarıyla paylaşıp tıklanma aldıkça size bir e, getirisi oluyor. Yani ne kadar fazla kişiye ulaştırırsanız kısalttığınız linklere o kadar fazla size getirisi olacaktır. Yani site genel olarak böyle kullanılıyor. Çok da bir e, zorluğu veya öğrenecek fazla bir şey yok. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.